Müminlerden öyle yiğitler vardır ki, onlar Allah'a verdikleri sözde sadakat gösterdiler. Onlardan bazıları şehit oluncaya kadar çarpışacağına dair yaptığı adağını yerine getirdi. Kimisi de şehit olmayı bekliyor. Onlar verdikleri sözü asla değiştirmediler.
Dininize bağlı mısınız, değil misiniz? Ümmetin güçlü olduğu asırlardan İslam'a bağlı olmak marifet değil. Ümmetin zayıf olduğu böyle bir zamanda İslam'a bağlı olmak, kendi medeniyetini savunmak, Avrupa medeniyetini reddetmek, Avrupa Birliği'ni reddetmek, Kopenhag kriterlerini reddetmek, Kur'an'ın kriterlerini kabul etmek, işte odur insanın gerçekten Allah'a bağlı olduğunun ispatı. Bazen bir insan itaat edebilir ama bağlılık duygusuna sahip olmadan da itaat edebilir. Belki de çok ciddi bir bağlılık duymuyor. Ama itaat etmesi gerektiğine inandığı için sadece itaat ediyor olabilir. Allah Azze ve Celle müminlerden bunun ötesini istiyor. İtaatin ötesini istiyor. Bağlılığı da istiyor Allah Azze ve Celle. Çünkü bağlılık olmazsa ileride bir gün gelir itaat edecek takatı kalmayabilir insanın. İtaat edemediği zamanlarda nefsi ve şeytanı kendisine galip geleceği anda bağlılık duygusu kuvvetli olmayanlar şeytana mağlup olacaklardır. Bağlılık duygusu kuvvetli olanlar sadece ve sadece öyle bir anda da itaat edebilirler.
Neden dökülürler bazı insanlar? Bir müddet bu davanın içerisinde yer almış, Allah'ın davasını omuzlamış, fakat sonra bir kenara çekilmiş, dünyaperest olmuş olanlar. Onların böyle olmasının sebebi nedir? Allah Azze ve Celle'ye tam bağlanmadan Allah'ın yoluna girmiş olmak. Onların evvela kaybetmesinin sebebi işte bu.
Öncü nesil.
Allah'a, Resulüne ve davasına sadık bir nesildir.
Öncü nesil.
Allah'ın hakimiyeti için gemilerini yakan bir nesildir.
Öncü nesil.
İtaati, disiplini, çalışkanlığı ve bağlılığı anlamış bir nesildir.
Öncü nesil.
İslam medeniyetini kuruncaya kadar bu yolda yürüyecek bir nesildir.
Öncü nesil. İman, ibadet, ahlak ve cihada aynı derecede önem veren bir nesildir.
Öncü nesil. Bu çağın İsmailleridir.
Öncü nesil.
Okumayı, yaşamayı ve anlatmayı şiar edinmiş bir nesildir.
Ne mutlu öncü nesil olanlara.
Yurduma ayak basmak isterse düşman, ayağına bağ olur bastırmam inan. Elimde Kur'an'la göğsümde iman, maneviyatsız düşmanı eyler perişan. Söyle kardeşim söyle, söyle tüm dünya duysun. Söyle kardeşim söyle, biz kimiz bizler kimiz?
Biz, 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 Fatihlerin nesliyiz. Biz, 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 Fatihlerin nesliyiz.
Bir kadın Uhud'a doğru koşuyordu Medine'den. Allah Resulüne ne oldu diye soruyordu önüne gelenlere. Kadın başına Resulullah'ı arıyordu. Onun için en önemli insan oydu. Getirdiler. Birisi devesinin üzerinde vurulmuş, ölmüş, şehit olmuş. İşte bu senin babandır dediler. Kadın ona bakmıyor, Resulullah'a ne oldu diyordu. Biraz sonra bir başka şehit getirdiler. Bu senin kocandır dediler. Kadın ona da bakmıyor, Resulullah'a ne oldu diyordu. Biraz sonra bir şehit daha getirdiler. Bu senin kardeşin dediler. Kadın Resulullah'a ne oldu diyordu. Bir şehit daha getirdiler. Bu senin oğlundur dediler. Kadın hala Resulullah'a ne oldu diyordu. Sonra Resulullah'a gösterdiler kendisine. Sen hayatta olduktan sonra hiçbir şeyin önemi yok ya Resulallah dedim. Sen hayatta olduktan sonra gerisinin önemi yok ya Resulallah. İşte böyle bir bağlılıkla bu dava bugüne kadar geldi.
Düşman en son ben öleyim derken müminler en önce ben öleyim anlayışı içerisindeydiler. Ben kardeşimden evvel şehit olayım anlayışı içerisindeydiler. İşte bugün dava adına gayret gösterenler kardeşleri namına bir takım şeyleri göze alabilmeliler. Kardeşlerinin yapması gereken bir görev varsa o görevi ben yapabileyim diyebilmeliler. Birbirlerini koruyabilmeliler. Birbirlerinin ayıplarını örtebilmeliler. Birbirlerinin kusurlarını görmezden gelebilmeliler. Ve Rablerinin davası için, hatırı için bir takım sorunları görmezden gelebilmeliler. Her şey için değer diyebilmeliler. Allah için değer diyebilmeliler. İslam'ın hakimiyeti için değer diyebilmeliler. Ümmetin kurtuluşu için çektiğimiz sıkıntılara değer diyebilmeliler. Ve başlarına ne gelirse gelsin tam bir bağlılıkla bağlı olmaya devam etmeliler. Nasıl ki Kur'an-ı Kerim buyuruyor. Allah kimleri sever? Allah yolunda mücadele eden, savaşanlar, ama nasıl? Keennehum bünyanun mersus. Sanki bir duvarın tuğlaları gibi birbirine kenetlenmiş olarak savaşanları sever. Demek ki müminlerin savaşı bu şekilde olmalı. Birbirlerini korumalılar, birbirlerini muhafaza etmeliler. Birbirlerinin hakkında iftira atıldığı zaman hayır böyle bir şey yoktur, varsa ispat edin demeliler. Bu lafı orada burada yaymamalılar. Duydunuz mu şöyle bir olay olmuş dememeliler.
حارت عقول الناس بين مذاهب لا تهتدي بالنور من قرآن، تجري وراء الغرب في لهث، وهل سيحقق الغرب العريق كياني؟
Birbirlerine bağlı olmaları, Allah'a bağlılık, Resulüne bağlılık, Allah'ın dinine bağlılık, dinin hükümlerine bağlılık, davaya bağlılık ve müminlerin birbirlerine bağlı olması, müminlerin cemaat halinde olması ve birbirlerini muhafaza etmeleri, birbirleri hakkında iftira atıldığı zaman hep beraber mücadele etmeleri. İşte Allah Azze ve Celle müminleri her yönden bu şekilde eğitiyor. Sadece Allah'a bağlılık yeterli gelmiyor demek ki. Müminin mümine de bağlı olması lazım. Mümin mümini sevmeli ve onu korumalı.
Gelin özümüze tekrar dönelim, bir araya gelip ümmet olalım. Gelin özümüze tekrar dönelim, bir araya gelip ümmet olalım. Gelin özümüze tekrar dönelim, bir araya gelip ümmet olalım.
Nice insanlar var ki aynı yelkenli gemiler gibi. Onlar her zaman güzel günlerin gelmesini beklerler. Rüzgarın daima arkadan esmesini beklerler. Ortam güzel ise, şartlar güzelse onlar dava içerisinde yerlerini belki kısmen alırlar. Ben de varım diyebilirler belki. Belki bazı şeylere katılabilirler. Fakat zor günler geldiği zaman rüzgar arkadan değil de önden esmeye başladığı zaman onları göremezsiniz. Onlar bir peren peren olurlar. 28 Şubat mı oldu mesela, onlar darmadağın olurlar. Şimdilik şöyle bir kenarda duralım hele derler. Çünkü onlar aslında yelkenli gemi gibidirler. Daima rüzgarın arkadan esmesini isterler. Halbuki her zaman rüzgar arkadan eser mi? Böyle bir şey mümkün müdür? Ondan dolayıdır ki insanın buharlı gemi gibi olması lazım. Allah'a bağlanmış olan insan enerjisini Allah'tan alır. Buharlı gemi gibi artık onun enerjisi kendi içindedir. Gemiyi itecek olan güç onun içerisindedir artık. İşte ondan dolayı dava adamı buharlı gemi gibi. Rüzgar esse de gider, esmese de gider.
Rabbim Allah,
Rabbim Allah,
rehberim Kur'an,
rehberim Kur'an,
örneğim Resulullah'tır.
örneğim Resulullah'tır.
Davam, insanları kula kulluktan kurtarmak,
Davam, insanları kula kulluktan kurtarmak,
yalnız Allah'a kul yapmaktır.
yalnız Allah'a kul yapmaktır.
Hedefim, ümmeti uyandırmak,
Hedefim, ümmeti uyandırmak,
İslam medeniyeti kurmaktır.
İslam medeniyeti kurmaktır.
İzzeti imanda,
İzzeti imanda,
kuvveti cemaatte,
kuvveti cemaatte,
rahmeti itaatte gören
rahmeti itaatte gören
öncü nesil olmaktır.
öncü nesil olmaktır.
Hareket esaslarım:
Hareket esaslarım: Rabbanilik, ilmilik, şumullülüktür.
Rabbanilik, ilmilik, şumullülüktür. Vazifem daima okumak,
Vazifem daima okumak, yaşamak, anlatmak,
yaşamak, anlatmak, görevlerimi fedakarca yapmaktır.
görevlerimi fedakarca yapmaktır.
Ey Rabbim!
Ey Rabbim!
Davama, davamın büyüklerine
Davama, davamın büyüklerine
ve kardeşlerime sadık kalacağıma,
ve kardeşlerime sadık kalacağıma,
tüm müminleri kardeşim olarak göreceğime,
tüm müminleri kardeşim olarak göreceğime, davamı
davamı şahsi arzularımın önünde tutacağıma,
şahsi arzularımın önünde tutacağıma,
tüm dünyada senin hakimiyetini sağlayıp
tüm dünyada senin hakimiyetini sağlayıp
İslam medeniyeti kuruncaya kadar
İslam medeniyeti kuruncaya kadar
mücadeleden ayrılmayacağıma
mücadeleden ayrılmayacağıma söz veririm.
söz veririm. Hayatım İslam'a fedadır.
Hayatım İslam'a fedadır.
İstikbal İslam'ındır.
İstikbal İslam'ındır. İstikbal İslam'ındır. İstikbal İslam'ındır.
Tekbir!